Fuck a dead body, don't pick 'em up, let 'em drop. East side, fifty-nine, with the choppers out to rock. Mama's cry, kids die.
Selam millet, ben delowen. P U B G Mobile'de bir hızlı maça girelim dedik. Bakalım karşımızdaki rakipleri neler yapacağız. Nereye vermiş? Hospital'ın oraya. Burada fena kargaşa çıkar benden demesi. Hızlıca atlayalım. Şöylemesine atlarsak bizim için daha iyi olacak gibi. Hafif yandan. Aynen. Üçlü evlere inmeye çalışacağım. Birisi daha indi benimle birlikte. Bize silah lazım. Üst kat, üst kat, üst kat. Çok güzel. Çık. Çık dışarı. Çık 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 çık. Sen çıkmazsan ben gelirim. Rushlayalım üstüne adamın. Üst katta sesleri geliyor. Öyle yatma. Öyle yatarak oynayanlardan nefret ediyorum. Vallahi kardeşim. Bir yattın ne oldu? E yine öldün. Allah Allah. Bunu da bırakmış zaten. Al şunu. Burada da bizi öldürüyor da. Şu yatanla, yani yatarak oynayanlardan hiç haz etmiyorum beyler. Siz ediyor musunuz? Yani kardeşim oyun oynayacaksan düzgün oyna yani. Burada sağ sol yap, şey yap ama yatma. Ölüyorsun yani. Ben aim'i direkt kafanı doğru eğitiyorum yani. Zor olmuyor.
Bugün de hiç sevmiyorum ya. Sağlık çantası falan da çıkmadı. Bir adam görse bizi indirir direkt ha. Hı, var. Çok güzel. Şuraya çekelim. Elimizi basalım. Bir yandan da şöyle sağa sola bakmaya çalışıyorum. Biri falan olursa direkt vururuz. Yani bizi biliyorsunuz. Bunu değiştir direkt. Ben lazer kullanmayı daha çok seviyorum. Bakmayacaksın öyle bana. Bu da yatıyordu. Son anda kaldırdık. Reis biraz tehlikeli gibi olacak. Nereye geçmişti? Çok açıkta da durmak istemiyorum. Biliyorsunuz bu modda duranı yerler. Adam nereye geçti? Yok. Böyle gidersin. Halil Reis. Lobide görüşürüz. Biraz safe oynamaya çalışıyorum açıkçası ben. Safe'den uzaktan uzaktan alacaksın. Şu önümdeki iki evde kesin birileri var. Buradan da kesiyor olabilirler. Burada birisini mi gördüm? Lan geldi de hiç demiyor alan. Allah. sekizi basını kiti basıp devam edeceğim.
Her yerde adam var ve birbirlerini sıkıyorlar. Yani kazanmamız biraz zor gibi ama bakacağız. Evin içine girip açık olan yerinde kit basacağım. Ay. Hmm, Kazanırsak gerçekten çok iyi olur. Ama adamların yerini bilmiyorum. Normalde şu taraftaki evlerde falan var. Bakalım otuz bir saniye kaldı. Ben bir şey yedim. Hala nasıl ölmem? Bir body yedi. Biri geliyor herhalde. Ah be. Canı kaçtı ki. Neyse beyler. Yine birinci olamadık. <laughs> Her zamanki gibi. Ama güzel maçtı, güzel. Ben sevdim açıkçası. Sevdim evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Fuck a dead body, don't pick 'em up, let 'em drop. East side, fifty-nine, with the choppers out to rock. Mama's cry, kids die.